Merhaba arkadaşlar, bugün pratik bir çorba yapıyorum. iki üç, üç kaşık e, yemek kaşığımla yoğurt koydum. Bir yumurta kırdım. iki yemek kaşığıyla da un koydum. Şimdi bunu suyla açacağım arkadaşlar güzel bir şekilde. Çok az su ilave ettim şu anda. Önce bir karıştıralım bu malzemelerimizi. Çok pratik oluyor. Süt, şey pardon özür diliyorum. Yoğurt, yumurta. Evet, çok güzel bir şekilde tat veriyor çorbamıza. Çocuklar için besleyici bir öğün oluyor. Şimdi birazcık daha suyumu ekleyeceğim. Şöyle şöyle yavaş yavaş. Hepsini birlikte kaynatacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, şimdi. Arkadaşlar şimdi benim önceden hazırlamış olduğum şöyle e, no, buğdayım var. Buzla, buzluktan çıkardım. Bir anda ismini <laughs> unuttum. Kusura bakmayın. Evet, böyle buluşturacağım. Birlikte pişireceğim. Tuzunu da atacağım. En son atacağım tuzunu, nanesini. Bu şekilde pişmeye bırakacağım. Hepsi beraber pişecek. Arkadaşlar bu arada devam böyle sürekli karıştıracağız ki. Bakın buğday zaten çözüldü. Akşamdan ıslatın arkadaşlar. Birkaç gün önceden ısıtmıştım ben. Lazım olur diye. Hani buğdaylarımı sonra buzluğa kaldırmışım. Bakın pratik hemen çorbamın içine ilave ettim. Çalışanlar için inanın çok iyi fikir diye düşünüyorum. Çalışan hanımlar için. En son tereyağında nanesini, pul biberini ilave edip yakarız. Dökeriz üstüne. Tuzuyla beraber. Ve sürekli karıştırıyoruz. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer buğdayınız hazırda da yoksa, evinizde de yoksa bunu arpa şehriyesiyle de yapabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Bunu böyle salçalı yapanlar da var. Ben böyle tercih ediyorum kendim, kendi tarifim olarak. Arpa şehriyeli yapılırsa eğer renk versin diye bir kaşık da şey salça koyanlar var. Bilmiyorum sizin damak zevkinize göre nasıl olur. Ama bu çorba pratik, doyurucu.
Arkadaşlar kaynamaya başladı. Kıvam alacak. Kokusu o kadar güzel ki. Şimdi de buna tereyağla nane ilave ettik mi? Üf, mis mis. Deneyin arkadaşlar bu tarifimi. Denediğiniz tariflere yorum yazarsanız denediğiniz çok mutlu olurum, inanın. Bu şekilde kıvam alacak. Arkadaşlar şimdi bir kaşık tereyağımı tavama aldım. Sos tavama. Çok azıcık da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi çorbamız burada kaynıyor. Diyelim ki arkadaşlar bu çorbanızın böyle su gibi oldu diyelim. Hani böyle tam kıvamını beğenmediniz. Hemen bunu arkadaşlar un ekleyebilirsiniz. Bir kasede bir kaşık yoğurt, birazcık su ve unla bu kıvam aldırabilirsiniz çorbanıza. Şimdi şöyle tereyağımla sıvı yağımı buluşturdum. Eritiyorum. Yağın mis kokusunu duymanızı isterim aslında var ya, o kadar güzel bir koku yayıyor ki bu tereyağı. Belki de ben çok sevdiğim için öyle geliyordur. Şimdi arkadaşlar nanemiz var. Nanemizi de dökelim içine. Böyle. Oh, çok güzel. Evet. Arkadaşlar pul biberi de unutmadan onu da ilave ediyorum. Şimdi bunu çorbama dökeceğim. En son tuzunu ilave edeceğiz. Evet. Arkadaşlar şimdi bunun dibinde kaldı ya. Şöyle hiç ziyan etmeyelim. O buhar oldu, evet. Şöyle birazcık ocağımı batırmışım, kusura bakmayın. Evet, mis gibi çorbamız hazır. Şimdi ben tuzunu döküp kapatacağım arkadaşlar. Kısıyorum. Tuzumu yanıma aldım. Şöyle bir tane, şöyle çok az bir ilave ediyorum.
Yoğurdumuzu kesmesin diye unutmayın arkadaşlar. Önceden tuzu sakın atmayın. Çorbanız hiç güzel olmaz. Yoğurt kesilir. En sonunda şimdi ben ocağımı kapattım. Kaynama işi bitti. Afiyet olsun. Servis tabağına alayım arkadaşlar. Size öyle göstermek istiyorum. Bu şekilde çok lezzetli çorbalarımızı içebiliyoruz. Mutlaka deneyin. Hayırlı günler.